Merhabalar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere son günlerde çokça rastladığımız bu ölüm olaylarıyla ilgili birazcık daha bilgilendirme yapabilmek, insanlarımızı belki bir cana dokunabilmek, o bir canın hayatını kurtarabilmek bile bizim için çok önemli olacak. Bunu ben arkadaş ortamında defalarca anlattım, defalarca anlattım. İnsanlar eee, biraz fazla bazı şeylerin peşine düşüyorlar. Biraz daha fazla e, işi ucuza getirmeye çalışıyorlar. Tabii ki de hepimiz ucuza getirmeye çalışıyoruz. Ben de alkol yapıyorum. Herkes kendi alkolünü yapabiliyor. Fakat bu konuda bizim nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Aslında çok önemli iki tane nüans var. Bu iki tane nüansı şöyle iki başlık altında toplayabiliriz. Yani bu yapma alkolün içerisinde iki çeşit alkol vardır. Bu alkol nedir? Bir tanesi sadece tarımsal nitelikli olan, yani yemiş olduğumuz, içmiş olduğumuz meyvelerin, sebzelerin içerisinde eser miktarda bulunan, eser miktarda bulunan e, alkollerin, işte üzüm olur, elma olur, şeker pancarı olur, buğday olur. O eser miktarda bulunan alkolün bir fermantasyon sistemiyle çeşitli bakır ince borulardan damıtılarak elde edilen bir olaydır. Bu etil alkoldür ve buna biz tarımsal nitelikli etil alkol diyoruz. Bu tarımsal nitelikli etil alkolün normal insanın gözüne, yani çok aşırı tüketilmediği sürece diyorum, yani oransız tüketildiği haricinde insanın gözüne e, ani ölümlere herhangi bir sebebiyet verdiği şu ana kadar yok. Ancak bunun dışarısında, bunun dışında metil alkol dediğimiz olay var. Buna biz nasıl tarımsal nitelikli dediysek, yani yemiş olduğumuz me- meyvelerin, sebzelerin içerisinde olduğunu varsayıyorsak ki biliyorsak, e, metil alkol ise sadece kimyasaldır. İki ana başlık altında topladık. Neydi? Yapma içkimizin bir tanesi tarımsal nitelikli etil alkoldü. Bir tanesi sadece kimyasal maddeler ihtiva eden, daha ucuza, biraz daha ucuza mal olan fakat insanların canıyla bedel ödedikleri bir alkoldü. Bu kimyasal. Bu tarımsal. Bu topraktan çıkıyor. Bu laboratuvardan çıkıyor. Dolayısıyla biz topraktan çıkanı tercih etmemiz gerekiyor. Eğer e, laboratuvardan çıkanı, yani ispirtoyu eğer içkimizin içerisine katıp içersek ölürüz. Çok basit. Dolayısıyla ne yapacağız? Biz gitmiş olduğumuz mekanlarda öncelikli olarak kesinlikle açıktan servis şişe kabul etmeyeceğiz. İkincisi ne demişiz? Bilmediğimiz yerlerden muhakkak almayacağız. Hiç kimse benim yoğurdum ekşi demez. Ama muhakkak ki içlerinde bizim tanıdığımız referans olan Belki de kötü niyetli insanlar olabilir. Dolayısıyla biz eğer içkimizi alacaksak bunlar artık her yerde tarımsal nitelikli etil alkol. Bakın şu E ve M harfini karıştırmayın. Şu başına M görüyorsanız uzak duracaksınız. Tarımsal nitelikli etil alkolü vakti zamanında Migros'larda satıyordu. Eczanelerden ve bilimum yerlerden, internetten temin edebiliyorsunuz. Dolayısıyla Mey grubu şu an alkolün ana bayidir Türkiye'de. Mey grubunun işte demiş olduğum o meyvelerden, sebzelerden e, fermantasyon yöntemiyle damıttığı ve elde ettiği alkollerin yani yapılmışı var, Cem Yılmaz'ın dediği gibi. Burada yapılmışı var. Biz hiç eziyet çekmiyoruz. Sadece buna ilgili karışımları yapıyoruz. Bununla beraber de karışımları yaptıktan sonra içkimizi afiyetle içiyoruz. Ancak bunu içtiğimizde neler oluyor? Işığı kim kapattı? Ayağa kalkamıyorum. Bir tarafımı hissetmiyorum. Pamuk. Bunları hissediyoruz. Dolayısıyla biz etil alkolden vazgeçmeyeceğiz. Metil alkolün yanına uğramayacağız. Eğer videomu beğendiyseniz muhakkak like atmayı unutmayın. Ee, bir insanın daha canına dokunabilmek için muhakkak benim sizden ricam e, bu videoyu paylaşmanızı istiyorum. Bir hayat dahi kurtarabilirsek bizim için e, en güzel şey demek. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.